Kardan beyaz sineklerine canlar alıp da canlar beni sevmeli. Of aman aman da şuradan kopardım kırayımı. Saklama güzelim de gez onu çoktan duydum. Sürmelim aman, hasaradan çıktım yoruldum. Ben o yarimin kaşına da gözüne vuruldum.
İstiklal mücadelesi veren yiğitlerin hikayesidir bu. Ağıtlarla, şiirlerle yazılmış bir memleket destanı. Kadınların nakış nakış kilimlerine işlediği, gönülleri kavi, kartal bakışlı efelerin omuzlarında yükselen bir zaferin hikayesidir. Ufuklarda hür ve edayla dalgalanan ay yıldızın hayali, Kocatepe'den yükselen dumanlara karışıyordu. Köyde evinin ocağını tüttüren, evlatlarına kol kanat geren kadınların hayalleriyle bin bir renge boyanıyordu akşamlar. İşte böyle vakitlerde hürriyetin olmadığı bir dünyada ölümü tercih eden bu yiğitler ki şafakla birlikte doğacak güzel günleri müjdeleyen bir feryatla gökyüzüne çivilediler bakışlarını. Gün doğuyordu.
Ve büyük medeni kabiliyeti bundan sonraki inkişafıyla Fatih'in Türkler medeniyet ufkundan yeni bir güneş gibi doğacak.
Türk milleti ebediyete akıp giden her on senede bu büyük millet bayramını daha büyük şereflerle, daha zevklerle, huzur ve vefa içinde kutlamanı gönülden dilerim.
İşte evlat işte. Yiğitlerin omuzlarında yükselen Karahisar tüm heybetiyle tarihi selamlar. Cumhuriyetin kurtarıldığı bu topraklar, Zeybekler diyarından çıkan bu yiğitler hikayelerde yaşar.
Evet, sevgili ÇAFAD Halk Oyunları Zeybek ekibimize kocaman kocaman alkışlar lütfen. Kendilerine çok teşekkür ediyoruz. Bu gece burada olmaları bizim için çok büyük bir şans. Ee, sevgili belediye başkanımız, sevgili belediye başkanımız şu anda yanımızda yok ama olsaydı o da çok gururla seyrederdi tabii ki, inanıyoruz. Ee, ama aramızda olamadı. Onun yerine ben şimdi ÇAFAD'da görevli olan
Gökhan Bey, iyi günler.
İyi günler.
ÇAFAD olarak bugün Gökçeada'da e, Sanat Festivali'nin başlangıç gününde, ilk gününde çok güzel bir gösteri yaptınız. Zaten alkışlardan da bunu kendiniz de hissetmişsiniz. Gökçeada'da önce ÇAFAD hakkında biraz bilgi verir misiniz? ÇAFAD nedir, ne zaman kuruldu? E, genel anlamda ismini duyuyoruz ama sizin ağzınızdan ÇAFAD'ı dinlemek isteriz Gökçeada'lara aktarabilmek için.
Ee, ÇAFAD konusunda aslında benim değil de Selim Yazan hocamızın, kurucumuzun, şu andaki dernek başkanımızın bilgi vermesi daha doğru olur. Ama ben de kısaca ben size bilgi aktarayım.
Kendisi burada mı? Ke- Evet.
Ee, üniversite yıllarımda ben de tanışmıştım ÇAFAD'da. Ee, yaklaşık bir on yıl kadar öncesine dayanıyor bu. on yıldan beri de Selim hocamla beraberim. Ee, ama işimizin başında Selim hocamız var. Şu an yirmi ikinci senesini bitirdi ÇAFAD e, resmi olarak. Ama tabii ki de halk oyunlarıyla, sanatla geçmişimiz daha da fazlalara dayanıyor aslında. Ama resmi olarak dediğim gibi ÇAFAD yirmi ikinci yılını bitirdi, yirmi üçüncü yılına doğru gidiyor bu sene. Ee, Gökçeada Belediyesi ile de bize bir teklif geldi. Hani böyle bir faaliyette bulunacağız hocam, yardımcı olur musunuz diye Selim hocamıza bir teklif geldi. O da bize sundu, Gökhan böyle böyle bir olay var, yapar mısın diye. Bize tabii ki dedik, hocamızı kırmadık, buralara kadar geldik. Hocamız da asla kültüre ve sanata dayalı hiçbir şeyden hiçbir zaman geriye durmaz. Ee, gerekirse kendinden ödün vererek her türlü elinden gelen desteği sağlar. Türkiye çapında birçok dernekten köklü ve birçok dernekten daha faal bir şekilde aktiflik gösteren bir dernektir ÇAFAD.
Bir şeyi merak ediyorum. Ee, anons edilirken ÇAFAD Zeybek ekibi olarak anons edildiniz.
Doğrudur.
ÇAFAD'da her oyun için ayrı ekip mi var? Nasıl bir örgütlenme, nasıl bir yapılanma?
Ee, ÇAFAD'da her oyun için genelde evet ayrı bir ekip olur. Ama mesela şimdi siz bize geldiniz, dediniz ki ben e, Antep yöresi oynamak istiyorum, İzmir yöresi oynamak istiyorum, Çanakkale Kale yöresi oynamak istiyorum, işte Tekirdağ yöresi oynamak istiyorum dediğiniz zaman biz sizi gene kırmıyoruz.
Evet. Gibi.
O ekiplerin içine de sizleri biz dahil ediyoruz.
Anladım. Yani e, gösteriniz için tekrar tebrik ediyorum. E, arkadaşlarım da söylemek istediği bir şeyler varsa onları da alabilirim.
Gökçeada, Gökçeada'yı bu- nasıl buldunuz onu sorayım. Yani beğendiniz mi? İlk defa mı geliyorsunuz yoksa?
Ben ilk defa geliyorum. Köylerini gezdim. Çok muhteşem bir yer. Bir günde değil, birkaç günümüzü ayırmamız gereken bir yer.
Gerçekten.
Çok teşekkür ederiz.
Hoş geldiniz diyorum.
<laughs> Hoş bulduk.
Güzel göstericisini sizleri tebrik ediyorum. Sizin eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Teşekkür Gökçeada gerçekten güzel bir yer. Ee, nice daha birlikte etkinliğe diyorum. Teşekkür ederim.
Sizleri ve sizin nezdinizde diğer ekip arkadaşlarınıza tebrik ediyorum, kutluyorum.
Bizler teşekkür ederiz. Sağ